Değil. Çünkü ben yıllardır iki bin on altı yılından beri borsayla ilgili bu e, işe başladığımda bu sıkıntıları yaşamaya başladım ve bunu her seferinde devlet kurumlarına, her yere bildirdim. Ne yazık ki hiçbir şekilde hiçbirisinden bir cevap alamadım. Orada gördüğünüz her kişiyle ilgili e, bir takım şeyler yaşandı, bir takım olaylar oldu. E, ama bunu sadece ben değil. Yani şunu bilin, bugün Türkiye'de kaç tane borsa patronu varsa bunların hepsini yaşıyorlar ve yaşamak zorundalar.
Hmm.
Ve ben bugün bu yayına Mine Tozlu Sineren olarak değil, Marka Yatırım Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mine Tozlu Sineren olarak bağlanıyorum. Ve aslında burada anlatmak istediğim konu küçük yatırımcıların uğradığı mağduriyetler. Çünkü sermaye piyasaları, sermaye piyasaları bu ülkenin ekonomiyle ilgili en önemli kısmı.
Tamam. Evet.
Çünkü bizim paraya ihtiyacımız var. Çünkü bizim bu yurt dışından parayı alabilmemiz için şirketlerimizin güçlü olması gerekiyor. Şirketlerimize küçük yatırımcıların güvenmesi gerekiyor. Sonunda da yurt dışından gelecek yatırımcıların da Türkiye'deki şirketlere güvenmesi gerekiyor. Ne yazık ki biz buradaki sistemi doğru kuramadığımız için sürekli olarak bir küçük yatırımcı mağduriyetleriyle karşılaşıyoruz. Bugün insanlar niçin borsaya giremiyor? Niçin bugün insanlar borsada kaybettikleri için intihar ediyor? Niye e, bizim şirketlerimize güvenilemiyor? Niye patronlar e, şirketlerini büyütmek yerine hisse alıp satımı yapıp trade yapmaya yöneliyor? Yani öncelikle bunlara inmemiz gerekiyor.